Merhaba sevgili çocuklar, sevgili arkadaşlar. Sözcükte yapı başlığı altında birleşik isimleri inceliyorduk. Yapılarına göre birleşik isimdeydik. Bununla ilgili konu anlatımını yaptık. Şimdi soru çözümüne başlayacağız. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik isim vardır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik isim vardır? A. Evimizin bahçesi yemyeşil oldu. Evimizin bahçesi yemyeşil oldu. Sanki burada yemyeşil kelimesi birleşikmiş gibi görünüyor değil mi? Olabilir mi? Bir inceleyelim. Yem artı yeşil. Sanki birleşik isimmiş gibi. Olabilir mi? Hayır. Bu anlamlı bir kelime değil. Sadece bu sözcüğün pekiştiricisi. O yüzden bu pekiştirme bir sözcüktür. Burada birleşik isim yoktur. Eliyorum. Arkadaşım beyaz tenli, uzun boylu biridir. Beyaz tenli birleşik isim olabilir mi? Ya da uzun boylu? Hayır, bunlar da betimleyici bir sıfat tamlamasıdır. Burada da betimleyici ögeler var ama birleşik sözcükler yok. Betimleyici sıfat tamlamaları var. Devam edelim. Hırsız güpegündüz bankayı soymuş. Hırsız güpegündüz bankayı soymuş. Şurada da sanki güpegündüz birleşik isimmiş gibi görünüyor. Ama aynı şey bunun için de geçerli. Gündüz kelimesinin pekiştiricisi güpe kelime sözcüğü eki ve bu da yine pekiştirme bir sözcük oluyor. Pekiştirme olduğu için burada da yok. İşlerimi bitirince biraz bilgisayarla uğraşacağım. Bilgi artı sayar. İki tane kelime bir araya gelip kaynaşarak yeni bir sözcük meydana getirmiş. Bilgisayar sözcüğü birleşik isimdir. Dolayısıyla doğru cevabım D şıkkı olacak. Demek ki birleşik isimde iki tane püf nokta karşıma çıkmalı. Beni düşürmeye çalışabilirler. Birincisi pekiştirme sözcüğe dikkat et. Pekiştirme sözcük birleşik sözcük değildir. Ya da sıfat tamlamalarıyla oluşan betimlemeler yine birleşik sözcük değildir. Bunlar birleşik sözcük grubuna girmez. Dikkat edelim sorularda. Önemli bir uyarıydı. Şimdi diğer soruyu inceleyelim.
Birleşik isimler farklı yollarla oluşabilir. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı yolla oluşmuş bir birleşik isim vardır? Evet, bakalım. Annemle tatilde Eskişehir'e gideceğiz. Eskişehir birleşik ismim nasıl oluşmuş? Şehir sözcüğü isim, nasıl şehir? Eski bir şehir. Sıfat artı isim var burada. Sıfat artı isim, sıfat tamlaması meydana getirmiş. Buradaki birleşik ismim sıfat tamlaması yoluyla oluşmuş. Sıfat tamlaması yoluyla oluşan birleşik isim. Birleşik isim. Diğerine bakalım. Köyde gördüğümüz kırk ayak zehirliymiş. Kırk ayak bulduğum birleşik isim. Kırk ayak, ayak isim, 40 onun niteleyicisi. Kaç ayak? 40 ayak. Dolayısıyla bu da sıfat tamlaması yoluyla oluşmuş. Hacivat ve Karagöz olmadan eğlence olmaz. Göz isim, Karagöz sıfat. Yine bu da bakın bir birleşik isim oldu ama yine sıfat tamlaması yoluyla meydana geldi. Yeni yaptığım pastayı buzdolabına yerleştirdim. Birleşik ismim burada. Buz isim. Buzdolabı. Buzdolabı. Şu ı tamlanan eki olabilir mi? Evet. Dolayısıyla ikisi de isim. Ama burada bir belirtisiz isim tamlaması var. Dolayısıyla buradaki birleşik ismim tamlama yoluyla ama hangi tamlama? Belirtisiz isim tamlaması yoluyla oluştuğu için diğerlerinden farklı oluşmuş. Cevabım D şıkkı olmuş oluyor. Ve son soruya bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapı bakımından diğerlerinden farklıdır dediğinde 3 tane başlık hatırlayacaktım. Sözcüğüm basit mi? Sözcüğüm türemiş mi? Sözcüğüm birleşik mi? Bakalım A şıkkı dershane. Dershane. Hangi yolla oluşmuş? İki tane bakın sözcük. Her ikisi de isim ve ikisi de ek almamış. Burada ne var? Takısız isim tamlaması yoluyla oluşan birleşik isim var. Diğerine bakalım. Otoyol. Yine iki tane isim var ve bu da ek almadığı için takısız isim tamlaması yoluyla oluşan birleşik isim. Atatürk. Daha önce bu örneği incelemiştik. İki tane isim var ve bu isimlerin hiçbiri ek almamış. Dolayısıyla takısız isim tamlaması yoluyla oluşan birleşik isim. Aydınlık. Aydınlık kelimesinde iki tane isim yok ki. Tek bir isim var. Aydınlık.
Aydın isim kökü, aydınlık isimden isim yapan yapım eki. Bir tane bile yapım eki varsa bu sözcüğün yapıcı artık ne oluyordu? Türemiş sözcük oluyordu. Ve dolayısıyla farklı olan şıkkım D şıkkı olmuş oluyor. Evet, böylece soru çözümünün de sonuna geldik. Konunun pekiştiğini düşünüyorum. Diğer konu başlıklarıyla diğer derslerimizde görüşmek üzere. Bir sorunuz varsa, aklınıza takılan herhangi bir nokta varsa yorumlarda bana yazarsanız seve seve cevaplarım. Şimdilik hoşça kalın.